Arkadaşlar, bugün videoda ben varım. Poyraz nerede diye soracaksınız. Onu öldürdüm. Arkadaşlar e, özür diliyorum bu bu geçiş. Bu adını söyleyemediğim eleman benim videomu çalmaya çalışıyor.
Ne oldu? He ne oldu? Ne oldu? He bir şey yapamadınız.
Sen sus lan. Ve arkadaşlar hadi videomuza geçelim o zaman. Bu arada videomuzun konusu. Tamam tamam söyleyeceğim. Gerçekten gerçekten söyleyeceğim. Ama düşünmem lazım. Buna. Baş, başta Skibidi Tuvalet konusu olduğuna göre ne konu olabilir gerizekalı Poyraz? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yorum yazamıyorsunuz ki. YouTube engelliyor. Engelleme lan, ben on üç yaşındayım. Neyse, videomuzun konusu Skibidi Tuvalet. Skibidi Tuvalet. Aslında videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Zamanın
ne yapıyoruz? Tabii ki de Skibidi Tuvalet teorisi yapıyoruz. Başka ne yapacağız amına? Ee, çok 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 bok çok iyi teorilerim var. Hepsini size sunacağım. Dünyanın en iyi teorisi diyeceğiniz teoriler. Geçelim. Burası neresi? Dur ben size belirteceğim. Arkadaşlar bakın. Daris'in geldiği bölüme geldik. Neden? Ha, tamam şimdi burada bu tuvaleti öldürüyor ve ne yapıyor bakın. Bak bir anda tipine bakın, düzgünleşiyor. Bakın tavırlar. Sanki ist- istemediği bir şey yapmış gibi. Bu da Daris'in ihanetiyle ilgili <laughs> bir şey göreceğiz. Bence. Bence. Ama bunların hepsi teori arkadaşlar diyor. İşte oha yani bu kadar da değil demeyin. Çünkü size bir şey daha açacağım. Gelin.
Bakın. İlk arkadaşlar diyeceksiniz bu ne diyorsanız. Bu çok önemli. Sadece iki şeyden nasıl bir şey? Şimdi arkadaşlar bu gücü ilk kullanan bu deme. Ama bu yüzden bu gücü nasıl kullanacağını biliyor. Ama bu da yeni kullanmaya başlıyor. Şimdi bu bana dalsa bu böyle yeni. Ama şimdi bir s**ere gitsin. Titan kameraman gelsin ne yapar? Kanka. Ne yapar? Geber çok mutlu. Çünkü Titan kameraman bulundu. Ve DaFuq bunu bize gösterdi. Sadece ne yaşandığını göreceğiz. Yani demedi yani bulundu falan filan. Neden şey değil mi? Titan kameramana bu gücü güvenmek, bu gücü kullanmayı eğitiyor olabilirler mi? Mesela bu Death'in gücünü Titan kameraman da görecek ya da Speakerman'de. Ve ikisine de şu anda bu gücü kullanmayı öğretiyorlar mı? Yani mesela işte şunu şöyle yapacaksın, bu güç sana daha çok ek veriyor falan filan. İşte bu bu zor olacak yani bu sekseninci bölümlerde falan ya arkadaşlar ya şey olacak, bu çok yaralanacak ya da bu ölecek, ikisinden biri. Çünkü bu da o gücün nasıl sebepleri olduğunu bilmiyor zaten bu. Astrolardan Astro, bakın size şöyle bir şey diyeceğim. Tam bu git şimdi bizim takımda ama o zaten bizim takımdan ama bu Astrolar takımına zorla alınmış birisi. Zaten Astro'nun yanındayken hiç mutlu gözükmüyor. Hiç mutlu olduğunu görmedim. Ve bunu da Duchess bizim takımdan olduğunu alacağız. Olursa. Ama olmasını isterim. Olursa artık bu kötü. Neyse. Nereye bakıyorsun? Kanka adamlar bir dakika. Aklıma bir şey.
Mesela şu ikisi izlesem. Tamam. Kanka. Kanka hikayeyi buldum lan. Bir dakika. Bir dakika. Ah, cisim boyu. Bunu ters çevirsek ne olur? Sehcu. Sehcut. Cutse. Yani bir bok çıkmıyor. Tamam. Bunu denemek istedim. İşte bu denemeden. Denemeden. Gelme. Ama şimdi ne olacak derseniz, şu görüntü görüyor musunuz? Şimdi iki tane bak. Bak şimdi. Bu bana şöyle diyecek. Gel aşkım beni değmiyor. Bu da reddedecek tabii. Ben ne diyorum ama. Oğlum T V Woman da upgrade olmuş. Ben de diyordum T V Woman nerede kanka? Nerede bu çocuk? Çocuk. Çocuk oğlum. Çocuk. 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 Dersten sonra en sevdiğim kız karakter T V Woman olabilir mi? Elit kameraman bu videoyu izleme. Ne olacak ki oğlum? Tuvaletler çok... Hayır, bizim takım çok güçsüz ama. Ama şimdi yetmiş dokuz dakikada birisi gelecek. Bir tane team üzerinden bir teori yapmış. Bunu, bunu da artık bir tane koyayım. Aman. Arkadaşlar yeşil olmuş olabilir, pardon. Ama onu işte illa Watchman of the Doom bulmak zorunda değilim. Böyle turuncu kor yaptım. Şimdi arkadaşlar bu bu var ya. Çok dayanıksız kanka. Bir dakika, Watchman of the Doom'u bulmaya çalışıyorum. Heh, bu. Ben buna Watchman of the Doom demeyeceğim. Çok kısacası Dutch'ın köpeği yiyeceğim. Oldum gerçekten. Ama merak etme kankilerim var senin. Titan Speaker'dan sonra inşallah kurtulur. Ama Duchess da fena değil. Böyle fena değil derken o az değil yani. He. Tüm adamları acaba bir şey diyeceğim. Ben kamera sekseninci bölümde gelmeyecek olabilir. Matematiksel hesaplarım, hesaplamalarıma göre ben kameraman sekseninci bölümde gelecek. Ama hissel yani hissimin Bana, bana ne diyorlar söyleyeyim mi içimden? Titan kameraman seksen üçte gelecek, seksen üçte gelecek, seksen üçte gelecek, seksen üç. Neden seksen üç? Tam elli üçüncü bölümde Titan kameramanın bir tane Astro ile savaştığını gördüm. Bakın buradan bize gönderme yapıyor. Buradan, ta buradan. Yani en azından bir lazer falan sıkıyor. Ama savaşmak da var. Yani bir Astro ile savaşmak için elli üçüncü bölümde otuz bölüm sonra geri yine Astro'larla savaşacak olması bize de büyük bir gönderme. Ya. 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 Yok. Neyse şimdi. Arkadaşlar. Ben direkt tek bir hareketle bunu bizim takımda yapabilirim. Artık bizim takımdasın. Ne oldu? Ne oldu? Şaka şaka. Bence buna ne yapacaklar söyleyeyim mi? Hiç böyle şu paraziti çıkarmayacaklar. Güç yükleyerek yapacak. Neyse bence bu parazit yok ediciyi bunlar da yapacaklar. Çünkü gerekiyor. Gerek abi. Yani gerek parazit yapmak gerek. Şimdi parazit yapıp bunun üstüne de parazit yapacaklar. İkinci seçenek bunu şöyle işte et hizaya getirecekler, yere atacaklar bunu. Bir tane karakter geldi. Buna yani T V Man'lerden birisi. Evet, o gerekiyor. Bu turuncu kara mor güç yükleyecek. O turuncu kol artık mor kol olacak. Yeni kol. Hem yeni kol olacak, hem daha güçlü olacak, hem de daha iyi olacak, hem upgrade'lenecek. Oho. Çok sinirlendim. Arkadaşlar bu gerekiyor ya. Çünkü o, o şey çıkartırsak belki ölebiliriz sanki. Yani mesela Arkadaşlar şu mesela şu parası çıkartırsak ya da bu onun gerçek kolu ama kolunun üstünde saklanıyor da olabilir. Yani mesela kolu şöyle bir şey. Bu çekirdek paraziti var ya, şuraları keselim şöyle. Çekirdek parazitini bir alalım. Nerede? Bir dakika, siliyorum arkadaşlar. Sakın başka bir şey anlamayın. Şöyle azdırmayayım sizi. Oldu. Şimdi arkadaşlar. Ya tövbe tövbe. Niye bunlar gitmiyor ya? Arkadaşlar. Yaptım. Şimdi bunu katman olarak düşünelim. Bu şöyle ya. Bunu kop kopyalayacağım. Tamam. Şimdi bunun arkasında mor yapalım. Bunun bak mesela şöyle bir katman ya. Heh, yaptım. Tamam. Tamam. Şimdi bunun arkasında bu mu var? Yoksa sadece mi bu var? Yani bunu ele geçirmiş olan mı bu? Yani bunu ele geçirmiş olan bu mu? Ya da şöyle arka arkaya mı? Bence hiç öyle bir şey sanmıyorum. Bu, bunlar direkt arka arkaya, bunu çıkartınca şu böyle gidecek. Bu kalacak ve böyle devam edecek. Çünkü arkadaşlar gücenme öyle bir şey değil. Gücenme işte böyle onun sahip olmak değil, onun gücüne sahip olmak. O yüzden bu artık sarı bir şey. Ama bir şey çıkardığı zaman arkasındaki geri güç geri gelecek. Ya da bu tek başına ona güç yüklenecek. İkisinden birisi. Bakın çünkü arkadaşlar. Bunu geri getirelim. Bakın şöyle şu hale getirdim. Bakın etrafında bakın görüyor musunuz? Böyle şeyler var. Örümcek gibi. İşte bunu çıkardığı zaman o örümcekler gidecek ya. Yani onun üstünde arkadaşlar. Bak şimdi burada cam Ölüm kalım savaşı geliyor. O sırada da siz. Ya çay yok mu? Okey. Ama bu çok doğru kanka. Bu çok doğru. Bu şey, bak bu ölüm kalım savaşı geliyor orada. Ama Dax'ta şöyle. Çaylarım nerede amına koyayım? Ver, getir şu çayı. Getir o koyayım. Evet, bu kadar. Ama Titan T V oldu. Wow. Ya Titan T V kendi bak. Şöyle bir şey olacak yani. Titan T V anılarını hatırlatacak onu. Bir tane tablet açacak. Anlatacak işte. Sen bizden onlar seni işte böyle ele geçirecek. O sonra bir atacak launcher dersin tam kafasına headshot. Eh beni de ya. Dax'ta işte. Ama şimdi Titan Speaker'ın elli sekizde geri döndüğünde tuvaletlere çok sinirlendi. Ama şimdi Titan T V geri döndüğünde ne olacak? Ekstra sinirli olacak çünkü. Hatta onlara kendi bak mesela Redstone köprü yaptı önce. İşte şuna git, buna git, buna git, buna git, bunu öldür, bunu öldür diyor. Emir veriyor. Yani emir işte kırbacı sokuyor. Ama o kırbacı soktuğu yere tamam. Yani ver şu kırbacı, kırbacı diyecekti ama hani kafasına vuruyor ya maçı. Ama o kırbaç öyle kullanılmaz. O kırbaç o kırbacı Titan T V senin götünü sokar. Neyse. Arkadaşlar bu kadardı. Çok iyi teorilerim var. Diğer bölümde, diğer bölüm ne oluyor? Neyse ben bunu yetiştirmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Bye bye bye.